Merhabalar hanımlar, Gökçe Noyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinizden desteklerinizi bekliyorum. Videomun altındaki abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum bütün videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Sizlere hanımlar. İki renge çıkartmış olduğum modelin yapılışını anlatacağım İlk önce iplerimi göstermek istiyorum bu beyaz ipimiz hanımlar altın maşan bu da leylak markası kağıdı yok ama numarası 786 Bu şekilde de göstereyim hanımlar modelim gerçekten çok güzel oldu çok da farklı oldu hanımlar bu alt kısmı aşk merdiveni diye geçiyor. Ben üst kısmına da bu şekilde çiçekler uyguladım. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Üst kısmına başka renkler de uygulayabilirsiniz hanımlar. Ya da oraya da beyaz uygulayabilirsiniz hanımlar. Gerçekten farklı bir model oldu. Bunun da hemen yapılışına geçelim. 6 vatsını 3 zincir çekerek yaptım. Hemen ben modelime devam ettiğim için hanımlar tekrar devam edeceğim ama sizlere yine de ilk başta göstermek istiyorum. Hemen iplerimi de Hemen düzelteyim. Hemen bu şekilde ilmeğinizi yapıp herhangi bir tığ battısından giriş yapıp buraya ilmeğinizi sabitleyip bir 2, 3 zincir çekiyoruz. Bir defa tığımızı dolayıp hemen yanındaki tığ battsından giriş yapıp önce bir, sonraki iki olarak bu şekilde bir trabzan uyguluyorum. Şimdi hanımlar modelime ben geçeceğim. Hemen şöyle. Burada 3 zincir çektim. Tığımı bir defa doladım. Sıradaki tığ batısından giriş yapıp önce bir, sonraki iki olarak birazdan göstermiş olduğum gibi bir tırabzan yapıyorum. 1-2-3-4-5 zincir tırabzan tepesinden kapattım. 2 defa doluyorum hanımlar tığımı sıradaki tığ batısından giriş yapıp önce 1 sonra 2 2 2 olarak çıktım 1 2 3 4 5 zincir trabzan tepesinden kapatıyorum tığımı 3 defa doladım sıradaki tığ batısından giriş yapıp önce 1 sonraki 2 2 2 olarak çıktım 1 2 3 4 5 zincir trabzan tepesinden kapattım buraya 3 tane bu şekilde kiprik uyguluyoruz şimdi de hanımlar 4 pardon buraya bir zincir çekiyorum tığımı 3 4 defa doluyorum sıradaki tığ battısından giriş yapıp önce bir sonraki 2 2 2 2 olarak çıkıyorum. Sadece bu kısmına bu araya bir zincir çekiyorum hanımlar. Buraların aralarında zincir yok. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çekiyorum. Buradaki çiçeğimin alt kısmını oluşturmak için buraya bir yuva yapıyorum hanımlar. Bu trabzanıma da iki tane pardon 3 4 5 6 7 8 9 10. da hemen dibinden hemen aynı yerden bir tane sık iğnesiyle burayı bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısından burayı kapatıyorum. 1-2-3 zincir çektim. Tığımı bir defa doladım. Sıradaki tığ battısından giriş yapıp önce bir sonraki iki olarak çıktım. 1-2-3-4-5 zincir trabzan tepesinden kapattım. İki defa doluyorum hanımlar tığımı. Sıradaki tığ batısına giriş yapıp önce bir sonraki iki iki olarak çıktım. 5 zincir trabzan tepesinden kapattım. Bir iki üç defa doluyorum. Sıradaki tığ batısından giriş yapıp önce bir sonraki iki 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 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir trabzan tepesinden kapatıyorum buraya 3 tane kiprik uyguluyoruz hanımlar şimdi buraya bir zincir çektim 1 2 3 4 defa doluyorum tığımı yine sıradaki tığ batısından giriş yapıp önce bir sonra 2 2 2 2 iki olarak buraya da bir trabzan oluşturuyorum 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çekip trabzan tepesinden kapattım buraya da 9 tane sık iğnesi dolduracağım 2 3 4 5 6 7 8 9 10. hemen dibindeki tığ batısından kapatıyorum. Bir zincir çektim. Sıradaki tığ batısından kapattım. 1 2 3 zincir çekiyorum. Tığımı bir defa dolayıp sıradaki tığ batısına giriş yapıp tekrar bu şekilde devam ediyorum hanımlar bir zincir çekip aynen burada yapmış olduğum gibi bu alt kısmımız bu şekilde devam ediyor şimdi ben üst kısmının çiçeklerine geçeceğim yine hanımlar siz burayı da en baştan göstereyim ilmenizi bu şekilde yapıp tığınızı iki defa dolayıp buradaki yuvanın içinden giriş yapıp önce bir sonraki iki iki olarak bu şekilde trabzan yapıyorsunuz. Ben tekrar çiçeğime döneceğim hemen bu aradaki mesafeye 3 tane zincir uyguluyorum tığım iki defa doladım hemen buradaki yuvanın içinden giriş yapıp önce bir sonraki iki iki olarak buraya bir trabzan yapıyorum buraya da 3 4 5 zincir çekip trabzan tepesinden kapattım iki defa doluyorum aynı yuvanın içinden giriş yapıp önce bir sonraki 22 iki, iki olarak çıktım 5 zincir kapatıyorum tığımı iki defa doluyorum tekrar aynı yuvadan giriş yapıp trabzan oluşturuyorum hanımlar buraya 2 4 6 7 tane trabzan yapacağız 5 zincir çekiyorum trabzan tepesinden kapattım tığımı iki defa doluyorum aynı yuvanın içinden giriş yapıp bu şekilde 7 tane trabzanlarla dolduracağım. 5 zincir 2, 4, 6 tane oldu. 7. yi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen trabzan tepesinden kapattım. 1. Hemen aradaki mesafemizde hanımlar buraya 3 tane zincir çekiyorum. Tığımı iki defa doluyorum. Diğer buradaki yuvanın içinden giriş yapıp önce bir, sonraki 2, 2 olarak çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir trabzan tepesinden kapatıyorum. 2 defa doladım. Tekrar aynı yuvadan giriş yaptım. 5 zincir tekrar trabzan tepesinden kapattım. 1 2 3 4 5 kapattım 5 zincir tekrar kapatıyorum burada 2 4 5 tane trabzon oldu 6 yedinciyi de yapıyorum. Tekrar 3 zincir çekip diğer yuvadan oraya geçiş yapıyorsunuz hanımlar. Aynen bu şekilde modelimiz Bir başka videoda görüşmek üzere hoşça kalın Allah'a emanet olun